Evet arkadaşlar, yine hepinize merhaba. Geçenlerde bir video çekmiştim. Hatırladığınız gibi videonun devamını bu bölümde çekiyorum abi. Çünkü 13 hatta 14 dakika oldu video. Bayağı fazlaydı. Ben de böyle bir şey yaptım ve 1700 vuruyor abi, harika. Lan Ömer. Ömer. Hayır ya. Abi çıldıracağım. Ve 15 verdi abi. Hile gibi bir şey ya. Harbiden ha. Neyse. Of. Eren'e Mortis mi çıkmış? Herhalde. Emirhan. Yok abi. Bu arada Emir 1 2 3'ü bilenler vardır arkadaşlar. Bildiğiniz gibi Emir bir YouTuber, yani YouTuber arkadaşım diyelim. <coughs> Arkadaşlar onun da güzel videoları var. Yani izleyebilirsiniz. Evet abi, devam edelim. Oh yeah. Aslında Mortis'te duvar bug'ı olsa ben de <laughs> anasını ağlatmıştım şu an ortalama. Neyse. <clears throat> Abi tankım. Gözümün gördüğünü ıskalarım sanma. Bence sen. <laughs> Neyse. Neyse. Berbat esprilerle videoyu berbat etmeyelim. <laughs> Abi bu arada bir Daryl bug'ı var. Daryl suyun üstünde kalabiliyor ve gidebiliyor abi. O bug da harika bir bug. Yani denemenizi tavsiye ederim. <clears throat> Ama büyük bir gölet olmalı veya göl. Abi var ya, buraya kadar gelebildiğime inanmıyorum. Bence inan diyebilirsiniz yani. <laughs> Neyse. Evet. <laughs> Devam devam. Ha bunların 3600 canı mı vardı? Garibanlar. Evet. Devam. Lan. Ölmemem lazım. Ölmeyeceğim. Ölmeyeceğim. Kote. Kote Pantere.
He yok, Cool Panther. Lan pembe panter. <laughs> Hızlı ve güzel bir ölüme diye. Ay abi. <laughs> Bildiğim boss'la kardeş kardeş gittik ya. Neyse. Ama abi harbiden beğenmediniz mi yani? Boss'la kardeş kardeş gittik yani. Cool Panther. Ha tamam. İkinciyi de almışım. Tamam. Abi ben alayım ya. Ama işte falan filan falan filan Inter Milan işte. Evet. Kaç? Kaç adamım? Evet harika. AFK. <laughs> Abi boss'la niye bu kadar kötü geçiniyoruz? Az önce kardeş kardeşe oynuyorduk <laughs> yani. Aa! Elbette doğru. <laughs> Neyse. <clears throat> Abi bu Nita mal. Bu Nita mal. Cool Panther. <laughs> Abi boss'a vurmak için veya yükleri almak için elimden geleni yapıyorum. Aynı andan da boss'tan kaçıyorum. Vallahi harika bir mantıkla oyuna devam ediyoruz. Yani boss'a yaklaşsam mı, boss'tan uzaklaşsam mı bilemedim. Konuşabiliyorum. <laughs> Evet abi. Abi şu an 2 yük rekorumu kırdım. Aa yeter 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 yeter. What the Abi İspanyol İspanyol demiyor bu Supercell ya. Amerikan mı olacağız illa? Bu arada arkadaşlar ben artık biraz daha nasıl desem <clears throat> biraz daha fazla kupa kasmak istiyorum. O yüzden yani nasıl desem abi 11.000 kupa olana kadar durmayacağım.
<laughs> Balon topu gibi bir şey. Balon Brawl. Evet. Neyse, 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 neyse. Savaş topu. Aa, Brawl her bütün dillerde savaş demek anladığım kadarıyla. Abi vallahi hiç artistlik martistlik yapmayacağım. Direkt kaleye. Oh yeah. <laughs> Abi İspanyolların bir şeyini anlamıyorum. Tüm cümlelerinin başında ünlem var. Big King. Big King. Big King, Big King. <laughs> Evet abi. Yani kısa maçlardan biri olacak bu da. Nedim. Tut tut. Fin de la partida. <clears throat> Tamam. Bu arada Emir şey olmuş. O 14.500 abi, kıskanıyorum. <laughs> Bakın işte onu kıskanırım abi. 14.500 kupa olursan kıskanırım. Burada en iyi ne gider abi? Ne gider, ne gider? Keskin nişancı gider. Yani en iyi Rico abi. Bir Rico oynarım öf. 5 dakika sonra yenilgi alınca göreceksiniz. Abi hiç bunu uzatmadan 11 dakika yapacağım. Onu ilk önce söyleyeyim. Ha bu arada her videoda söylediğim gibi bir videoyu 10-11 dakika yapabiliyorum. En fazla 15 herhalde. Bu arada Piper'ın dibine girdim ve Piper beni dipten öldürdü. <laughs> Evet. Evet, harika oynuyorum valla. Oo, Colt öldürmüş. Oh yeah. Abi şu tiklere çok gıcık oluyorum. Tik sana tikim var. Tut. Evet, canını acıttım adamın. Aa, baba. Ulan adam kendisini şey etti abi. Şehit kendi kendisini öldürdü neredeyse. Ana. Lan çok pis vuruyor ve öldüm. Evet, harika. Oh yeah. <laughs> Bu arada kulüp tanıtımını tekrardan göstereceğim. Gelebilirsiniz arkadaşlar. Tekrardan söyleyeyim. Bu arada arkadaşlar bildiğiniz gibi Blockman Go var. Bizim daha fazla oynadığımız, yani kuzenlerimle genelde onu oynarız. Kuzenler dediğim zaten yastık savaşından anlarsınız. <clears throat> Dönme lan, <laughs> gebertirler yani. Evet abi. Tik ultisini salmadan ultiyi geberttik yani. O derece bir şey oldu. Aa, korkuyorum. Abi ya ölürsem diye korkuyorum.
Ya gebertirsem diye. Ne satayım. Evet, ölürüm ölürüm. Anladım abi. Ölürmüşüm. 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 Anladım anladım. Şerefsizlik yapmayacakmışım. Hiç, hiç artistlik yapmayacağız arkadaşlar. Bu maçtan onu anlıyoruz. Tik seçiyoruz. Kesinlikle tik seçiyoruz. <laughs> Abi bildiğiniz gibi ben de tikle pek oynayamam yani. Gıcık olurum abi ya. Ama ultisi de bir farklı yani. Buna buff yerine nerf gelmesini daha çok isterim abi. O derece bir şey yani tik ya. What the ya. Tut tut. Tamam tamam tamam. Sakin. Sakin olamıyorum. I'm a butterfly. Ah, hadi bu şeytanla uğraş. <laughs> Ama benim şeytanım öldürmedi ki onu. Bu arada niye şeytan dediğimi bilirsiniz abicim. Yani bilirsiniz arkadaşlar. Niye şeytan dediğimi. Neyse neyse. Devam. Şu bu. Abi bu arada bu son maç olacak galiba. Çünkü 12 dakika olacak herhalde. Abi bayağı da uzun videolar çekiyorum şu anlar. Yani benim için uzun abi. Yani abi daha uzun videolar çek de demezsiniz herhalde. Bu arada 61 canım kaldı abi. Harika bir şey ya. Ama ya. Bu ne yani? Üf, abi ya. Noob gibi oynuyorsunuz. Abi şu Carl çok gıcık. Carl ne ya? Carl. Üf, abi şunun da ismini bir söyleyemem. Carl. Aynen aynen söyledim. Söyledim, oh yes. Söyledim. Eagle of ne yar. Aynen aynen öyle. Aynen böyle. Mal. Ya welcome, you're welcome. Nick. Tut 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 tut. Tut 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 tut. <laughs> Abi farkında mısınız? Bir farkla yendik ya. <coughs> Abi ama ya nasıl desem bunlar da 300 kupalar yani. Çok da sevindiğim yok ya. Evet, gelelim en şeye, tövbe estağfurullah. En zorlu şeye. Burada iyi gider diye düşünüyorum. Abi hangi haritada hangi şey oynayacağımı bilmiyorum. Tam bir noobluk. <clears throat> Ha bu arada arkadaşlar siz de oyun başlar başlamaz ateş eder misiniz yani? Ben falan yapıyorum. Yani keyifli oluyor. <laughs> Farabi Hastanesi. <laughs> O ne alaka? Gebze Farabi. <laughs> Kral İsmet, Kral İsmet. Bir de Kral Şakir var abicim. Bilir misin? Tövbe. Abi ben niye bugün konuşamıyorum? Karola fırtına. Sıkın bulaç. Sana düşmanlar, sana düşmanlar selam duracak. Ya abim Daryl Celal bak, Cehal gibi bir tövbe estağfurullah ettiren bir ismi var zaten. Sana düşmanlar, sana düşmanlar selam duracak. Hayır! Kaç! Kaç! Abi yalnız çok şerefsizlik yaptım harbiden orada ya. Çok artist artist oynadım yani. Ölmeyi de biraz da olsun hak ettim ya. Ha, kaç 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 kaç. Geri çekil. Geri çekilin. Geri çekilin. Geri çekilin. Abi birimiz ölmesin ya. Abi ben ve Şaşok bir işte ölmesin abi. Ve abi bunu da zaferle bitirdik. Ha. Evet abi bu arada büyük kutu açıyorum. Abi ben bir efsanevi istiyorum yani, nasıl desem. Hangi efsanevi istediğimi göstereyim. Ah keşke olsa ya. Neyse abi ya. Çıkmaz ki. Bakın. Yani ben şu an aksesuara bile razıyım. O derece yani. Neyse. Bu arada bura... <laughs> Abi burada en iyi Rico'dur. En iyi Rico. Harbiden en iyi Rico yani. Bu arada arkadaşlar bir dahaki şeyde görüşürüz. Bay bay.